Herkese merhaba, ben Asaf. Bugün sizlerle birlikte Ben 10 oyunu oynuyoruz. Hemen şöyle başlayayım. Bakın mesela. Hoppala bala bala bala. Nasıl ama? Hop. Ben hemen aşağıdan like atıp abone olun. Şöyle bir saat var. Neyse, bunu boş verelim. Arkadaşlar, şunu göstereyim. Bunu göstermiş miydim ya ilk videomda? Neyse, bunu yiyeyim. Aa, yaramaz bebeklerin sesi geldi lan ağzıma. Bakın.
Command accepted.
Uncatalogued DNA detected.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bozuldu saat. Saat bu şekilde bozulabiliyor. Hata var oyunda. Bu saat böyle bozuluyor. Şöyle göstereyim. Bu kopyalama içinde kullanılan bir şey. DNA topluyor. Bakın, bunu da yapıyorum.
Command accepted.
İzleyin.
Uncatalogued DNA detected.
Bakın, görüyor musunuz? Böyle oluyor işte.
DNA acquired. Scan complete.
Gördünüz mü? Böyle de imha modunu açabilirsiniz.
Command accepted.
Severe genetic damage detected.
Aa, ne kontrolleri açtım lan.
Should we attempt to repair?
Arkadaşlar, benim böyle bir saatim var. Tamam mı? Anlatamam. Bende de ana kontroller açık.
Genetic damage repaired.
Arkadaşlar dönüşürseniz süre beklemeniz gerekiyor şu saatlerde. Göstereyim. Bekleyelim. Neyse. Bu kendini dönüştürene kadar ben bir bekleyeyim. Bir şeyler çizelim. Mesela ne çizelim? Bir tane gülücük çizeyim. Bir tane Omnitrix çizeyim. Evet, kalsın işte. Şaka yaptım tabii ki de arkadaşlar. Daha güzel bir Omnitrix çizeceğim. Gerçi yok ya. Onu silmem gerekiyor. Siyah şöyle. Böyle yapacağım. Kırmızı alacağım. Böyle. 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 Şöyle. Olmadı. Böyle. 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 Tamam. Boyamaya devam edelim. Elimden geldikçe iyi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu kadar yapılıyor. Ben de kalem olmadığı için tablet kalemi. Yapabildiğim kadar böyle göstereyim. Görüyorsunuz zaten. <laughs> Garip garip bir şey işte. Saçma sapan bir şey yaptım. Şimdi Omnitrix yapalım. Neyse yeter artık bu kadar. Aa, sanki zamana gelmiş. Aha, gördünüz mü arkadaşlar böyle. Bunu da böyle dolmasını bekliyorsunuz. Hemen bu hızlı doluyor ya şarjı.
Gördünüz mü? Ya bu diğer saatlerde şunlarda var. Bunlarda yok. Bunda yok. Mesela şunda var. Bunda da yok. Bunlarda yok. Bunlarda var. Bunda var. Bunda yok. Bunda yok. Bunda var. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda var. Mesela şunu göstereyim. Bunlar tepeden tırnağa zırhlandığı için birazcık daha geç duruyor. Birazcık ses açayım. Ha. Ya hoparlörü eliyorsam çok özür dilerim. Da hoparlörden garip garip sesler gelirse alt hoparlörden geliyor. Çok özür dilerim onun için. Aa, bakın gördünüz mü? Ama hızlı doluyor. Aşırı aşırı hızlı doluyor. Şuna bakın. Dönüşüyor. Bekleyeceğiz yine. O zamana kadar yine bir şeyler çizerim. Hop, kalem modunu açtım. Sarı bir Omnitrix yapalım. Hop, hop. Şöyle. Hop. Hop. Olmadı değil mi ya? Bence de olmadı. <laughs> Hoppala. Aa arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi bakın. İzleyin. Bu arada bunu ekran kaydını almak isteyenler bu arada alabilir, haberiniz olsun. Bakın <laughs> nasıl oldu? Güzel diyenler aşağıdan bir like atıp abone olsun. Ama lütfen artık bu videoyu bir yüksek sayıda beğeni yapalım ya. Çok az beğenilerim var zaten. Neyse bunu kaldıralım. Hı. Hı. Neyse. Durun bir şey deneyeceğim. Saati bir modifiye yapalım he mi?
Ayarlıyorum. Şu iyi. Bunun da yapacağım içine arkadaşlar. Niye gitti yarısı? Arkadaşlar aşırı dikkatli yapmaya çalışıyorum. Bu yeni model olduğu için birazcık uzun sürüyor yüklenmesi. Şarjın dolması yani. Şunu tam ortalamam gerekiyor. Arkadaşlar. Tamam. Şu an 50'ye 50'de. Hop. Allah. Arkadaşlar lütfen bu videoya 250 like getirir misiniz ya? Lütfen, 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 lütfen. Hı. Arkadaşlar daha yapıyorum. Bence az bir şey silelim. Heh.
Aa. Boyama modunu kapattığım an geçti. Ya oğlum ya. Neyse. Hiçbir şey olmaz. Boyama modunu kapatalım. Aha. Doldu şarj. Ama çok uzun sürmedi mi ya şarjının dolması? Mesela şuna bir şeyler yapalım. Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Hemen boyama moduna geçelim. Bakın. <laughs> Ne yapıyorum? Birazdan çok güzel şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Nasıl ama? Beğendiniz mi buralar?
Ultimatrix must complete Pontus Altiaru.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.